Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Astra dört sıfır geliyor. Samanyolu'nun kalbini gördük. Çin çekirgesi zıpladı. Haftanın önemli uzay haberleri. Astra yeni roketini tanıttı. Küçük ölçekli fırlatma hizmeti veren Astra firması yeni nesil roketi dört sıfırı tanıttı. SpaceTech iki bin yirmi ikide tanıtılan yeni roket, bazı yerlerde fırlatma sistemi iki olarak da tanımlanıyor. Uzay taşımacılığı alanında artan rekabette yer edinebilmek için yeni geliştirilen rokette firma, tasarımlarının ölçeğini büyüterek daha maliyet etkin bir seviyeye getirmeye çalışıyor. Eski modellerinden altı metre daha uzun olacak olan on dokuz buçuk metre yüksekliğindeki ve otuz bir ton ağırlığındaki yeni roket, firmanın üç sıfır modelindeki motorlardan daha farklı ve büyük iki motor ile çalışacak. Artan kapasitesiyle dört sıfır, alçak dünya yörüngesine üç yüz kilogram, güneş eşlenik yörüngeye ise iki yüz elli kilogram yük çıkartabilecek. Uçuş başına belirlenen yaklaşık üç nokta dokuz milyon dolarlık fiyat, kilogram başına şu anda piyasadaki en ucuz fiyat olmamakla birlikte uydu sahiplerine daha esnek bir fırlatma takvimi ve fırlatma bölgesi sunmayı planlıyorlar. Üretim felsefesi olarak roketlerini yeniden kullanılabilir olarak değil, ucuza ve seri üretilebilir olarak geliştirme yolunda çalışmalarını yürüten firma, yeniden kullanılabilirlik fikrini tamamen göz ardı etmediklerini, ancak kendi hesaplamalarına göre yirmi uçuştan sonra ekonomik olabilecek olan yeniden kullanılabilirliği şu an için düşünmediklerini dile getirdi. Astra bu mantıkla tasarladığı ve gelecekte her hafta sefer yapabilecek kapasitede olmayı istedikleri Roket dört sıfırın ilk testini iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde gerçekleştirmeyi hedefliyor. Samanyolu galaksimizin merkezindeki kara delik görüntülendi. Gökbilimciler dahil olduğumuz Samanyolu galaksisinin merkezinde bulunan Sagittarius A kara deliğine ait görüntüleri yayınladı. Aralarında Türk astrofizikçi Feryal Özel'in de bulunduğu bir ekip tarafından Event Horizon Teleskobu adı verilen ve dünyanın çeşitli yerlerindeki bir dizi radyo teleskopun ortak çalışmasıyla elde edilen verilerle oluşturulan görüntüde galaksimizin merkezinde bulunan kara deliği göremiyoruz. Zira kara delikler yüksek çekim güçleri nedeniyle ışığı daha içlerine çektiği için bir görüntü elde etmemiz mümkün değil. Bunun yerine kara deliğin boşluğunun çevresinde dönen sıcak ve parlak madde diskine ait görüntüyü görebiliyoruz. Dünyadan yaklaşık yirmi yedi bin ışık yılı uzaktaki kara deliğin mevcut resmini elde eden teleskoplar, bunun için dünya ölçeğinde bir ağ oluşturarak kara deliği gözlemledi. Elde edilen terabaytlarca veri daha sonra bir merkeze gönderildi ve işlendikten sonra resim elde edildi. Yayınlanan görsel size pek detaylı gelmeyebilir. Ancak gözlemin hassasiyetini anlatabilmek için şöyle bir örnekleme yapabiliriz.
Aynı hassasiyetle Ay'a bakabilirsek, Ay yüzeyine konulan bir simit üzerindeki susam tanelerini bile görebiliriz. Aynı ekibin daha önce yayınladığı M seksen yedi galaksisinde bulunan kara delik görüntüsü ardından ikinci yayınlanan bu görüntüyle galaksilerin merkezindeki kara deliklerin varlığı ve özellikleri hakkında daha fazla bilgi edinildi. Nebula bir roketi bir kilometrelik zıplama testini tamamladı. Çin Halk Cumhuriyeti merkezli özel uzay taşımacılık firması Deep Blue, üzerinde çalıştığı Nebula M bir roketiyle bir kilometrelik zıplama testini tamamladı. Roketlerinde yeniden kullanılabilirlik fikrini uygulamayı seçen firma, SpaceX'in Grasshopper test aracına benzer bir mantıkla geliştirdikleri Nebula M bir roketiyle bir süredir denemeler yapmakta. Yakıt olarak sıvılaştırılmış oksijen ve kerosen kullanan M bir, son gerçekleştirdiği testte üzerindeki tek motoru ile bir kilometre irtifaya kadar havalandı. Kısa bir süre havada asılı kaldıktan sonra ise motorunu kullanarak itkili inişini gerçekleştirdi. Firma yetkililerine göre planlanan iniş noktasından yarım metre uzağa indiği açıklanan sistemin testi son derece başarılı oldu. Ekim iki bin yirmi bir tarihinden bu yana gerçekleştirilen yüzüncü zıplama testini yapan firma, yakında on kilometrelik bir zıplama testi ardından tahminen iki bin yirmi dört yılında roketin son hali olacak olan Nebula bir ile yörüngeye çıkmayı planlıyor. Roket beş yüz kilometrelik güneş eşinik yörüngeye beş yüz kilogram yük taşıyabilecek. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış iki uçuş bulunmakta. on sekiz Mayıs Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Kennedy Uzay Merkezi'nden yapılacak olan fırlatmada Starlink uydu internet sistemine ait elli üç yeni uydu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. on dokuz Mayıs Atlas beş O F T iki görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan fırlatmada Boeing'in geliştirdiği Starliner uzay aracı Uluslararası Uzay İstasyonu'na test amacıyla insansız olarak gönderilecek. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.